Mesih'in adıyla her birinizi hayırlı dualandırıp bereketliyorum İsa'nın adıyla. Her biriniz hayır dualı olun, her biriniz Rab'de kalın İsa'nın adıyla. Amin. Ve ben e, Gürcistan'dan, Tiflis'ten herkesi selamlıyorum. Buradaki ve e, bütün dünyadaki ve bizi izleyen her kardeşi selamlıyorum Rab İsa Mesih'in adıyla. Evet, ben Bol Yaşam Kilisesi'nin pastörü Baran. Arkadaşlar, evet, bu haftaki toplantımıza yine başlıyoruz. Levan kardeşimize Rab bereketlesin. O bizi ilahiyle e, ruhlandırdı ve artık toplantımıza başlayabiliriz. Evet, arkadaşlar, bu hafta ne yaptık? Bu hafta aslında bir şey yapamadık. Hastalandım ben. Ve e, yatağa düştüm. <laughs> Yani benim bu soğuk algınlığı şeyi yatakta geçiyor. Senede bir defa hastalanıyorum. O bir defayı da artık yani bayağı bildiğiniz gibi değil. Çok ağır geçiriyorum. İğneler miğneler falan o şekilde. Yani öyle işte efendim iki hapşır, iki aksır, benimki öyle olmuyor. Yani öyle olsa ben de çok sevinirim de öyle olmuyor benimki. Bayağı bir ağır oluyor. Yatak döşek. Kendimde olmuyorum. Elimi yüzümü elliyorum. Böyle dokunuyorum ya kendime. Hissetmiyorum o dokunduklarımı. O şekilde bayağı bir şeydim. E, Rabbe izzet olsun. Tanrı beni ayağa kaldırsın diye pazar gününe kadar dua ediyordum. Ondan sonra iğneleri de ikişer üçer götürüyordum. <laughs> Yani bir an önce ayağa kalkabilmek için. Neyse, Tanrı'ya şükür olsun ki e, ben kendimi iyi hissediyorum bugün. Tanrım, bana Tanrı'ya izzet olsun, Tanrı'ya hamdolsun. Kendimi çok iyi hissediyorum, zinde hissediyorum, dinç hissediyorum. E, sadece bir kırgınlık var tabii. Ama bence yorgunluktan da kaynaklanıyor. Çünkü biraz kendime fazla yüklendim. Fiziki olarak da çalışıyorum ama bir şeyler yapıyorum insanlara. Fakat ruh, ruhani olarak da çalışıyorum, bir şeyler yapıyorum. Ben yaklaşık günde altı saat ders veriyorum değişik değişik insanlara. O yüzden de e, o benim beynimi yoruyor galiba herhalde zannedersem. Bundan dolayı böyle bir bitkinlik oluyor. Uyumak istiyorum, uyuyamıyorum filan. Böyle şeyler oluyor. Yani günlük iki saatlik, iki buçuk saatlik veya bilemediğiniz üç saatlik uykuyla yaşayan bir insanım ben. O yüzden de e, herhalde çok fazla yorgun düştüm. Olabilir, bu olabilir ama genel anlamda zaten ben senede bir defa illaki bu hastalığa yakalanıyorum. Yani bu her sene oluyor. Yani her sene bir defa yaşıyorum ben bunu. O yüzden bunu buna bağlıyorum. Yani e, bu hastalık bende şey olduğu için, yani sürekli hale geldiği için senede bir defa ona bağlıyorum. Yorgunluğu da bu hastalık da mana oldu. O yorgunluğu da yatakta <laughs> geçirmiş oldum, atlatmış oldum. Tanrı'ya şükürler olsun İsa Mesih'in adıyla hamdolsun İsa'ya. Evet arkadaşlar, E, geçen hafta bizim arabamız bozuldu. E, bu hafta aslında e, haftanın başlangıcında zaten ben o zaman hastalandım. E, arabamız bozuldu, yolda kaldık biz. E, ama Tanrı'ya şükürler olsun, imanlı kardeşlerimiz geldiler, yetiştiler. Arabamızı bağladılar, götürdüler, çektiler. İşte böyle çekici getirmeye gerek yok dediler. Tamirci burada çok yakın. E, şeyle, e, arabayla çekeriz dediler. Gittik, çektik, ettik falan şey yaptık. Ve Tanrı'ya izzet olsun ki diğer imanlı kardeşler de bizim imdadımıza yetiştiler. Ve e, herkesin katkısıyla Tanrı'ya şükürler olsun arabamızın yani küçük bir kısmını, yürüyecek vaziyete gelecek kısmını hallettik. E, büyük bir kısmı var. Ondan sonra şimdi idare eder dediler ama yani onu da belki sonra yani düşünüyorum. Yani e, diğer arabayı faaliyet, yani diğer arabayı kullanmaya başladığımızda bunu oraya e, tamire vermeyi düşünüyorum o zaman. Şimdilik böyle dursun diye bakıyoruz. Evet, bu böyle. E, bu haftaki vaaz konumuza gelelim arkadaşlar. Bu haftaki vaaz konumuzu